Gel. Gel oğlum sıkmayın. Ha, yanlış. Nereye kaçacaksın? Ha? Hadi bakalım gel. Dur. Al lan al.
Bu saha bu saatte bizde hocam. Siz de top oynayacaksanız gidip müdüriyete başvuracaksınız.
Hadi şimdi kalabalık etmeyin de ikileyin buradan.
Biz sizinle maç yapmak istiyoruz ama.
Hadi bakalım ikileyin buradan. Bizim takımlar tamam. Siz kendinize başka rakip bulun.
Zaten siz bize hafif gelirsiniz. Hiç zevk vermezsiniz.
O zaman ortaya bir iddia parası koyalım. Maç herkes için daha zevkli olsun.
Ne kadar bir paradan bahsediyorsun mesela?
Biz öyle gazoz parasını oynamayız.
Bin liraya kaç gazoz alabilirsiniz?
Bin lira mı? Bin lira mı?
Bin lira.
Biz dördümüz, siz hepiniz.
Biz sekiz kişi, siz dört kişisiniz.
Evet. Eğer siz kazanırsanız bin lira sizin. Biz kazanırsak...
Siz kazanırsanız?
Orası çok büyük bir sürpriz.
Allah be. E hadi bakalım.
Hadi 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 hadi.
Ali abi. Sen bunlara hiç bulaşma abi. Kolay lokma hepsi. Biz kendi aramızda ezeriz.
Tamam, bakarız.
Abi biz o bakarızı biliyoruz. Bari ne olur hepsini tek başına dövme. Bize de bırak, olur mu?
Siz başlayın.
Yok. Siz az adamsınız. Siz başlayın.
Mühim olan sayısı değil koçum. İşlevi.
Canım canım.
Pardon, pardon, affedersin, affedersin. Dostum, Tamam.
Yok bir şey, yok bir şey.
Olur, olur.
Biraz daha dikkatli ol abi.
Yok bir şey, tamam.
Çok özür dilerim ya.
Gel, gel, gel.
Hadi, hadi, başla.
Hadi.
Ben niye böyle duruyorum ya?
Hadi, hadi gir, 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 gir. Yavaş, yavaş, yavaş.
Bu tarafa.
Çok affedersin ya.
Tamam. Yolla, yolla. Hadi bana yolla. Yolla bana.
Pas versene.
Orada senin ne işin var?
Tut, tut adamı tut. Adamı.
Aman.
Zeki, dikkat et oğlum. Yazık çocuklara, yazık.
Tamam abi.
Bir şey yok.
İyi misin?
Faul, ver topu.
Al topu. Al, al kardeşim.
Faul.
Al topu. Al. Al hadi başlayın.
Tamam yok. Ne yapıyorsunuz abi? Aa, pardon.
Yavaş ol.
Yanlışlıkla oldu ya. Tamam tamam. Yok bir şey ya. Var mı bir şey? Bakayım. Bakayım var mı bir şey? Yok bak.
Birazcık dikkat.
Yapmayın be oğlum, yapmayın. Dikkatli olun.
Bak abi dikkat et biraz ya.
Adam gibi oynayacaksanız oynayın.
Kaldır kaldır. Hadi oğlum.
Aa vallahi pardon.
Ne yapıyorsun ya?
Çok pardon. Çok pardon.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çok, benim hatam. Pardon. Pardon.
Hayret. Oo.
Tamam sakin. Tamam ya.
Abicim oynuyor.
Tamam. O, o.
Oo. Ne oluyor ya?
Kale o tarafta. Pardon. Pardon.
Hakim ol.
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Fark var. Fark var. Fark var. İyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben yorulmam, kondisyonum tapta D J. Sahnede büyülerim tam bir buçuk saat. Seyirciyle birleşir bir bütün oluruz o an. Gözünü kapat ve dinle bence en azından. Yüzde yüz gerçek ve canlı, çok da rahatız burada. Gönlünü sen hoş tut, olacaksın hoşnut. Boşlukta dolar yavrum, biz boşuna mı koştuk? Ayrılmış birbirinden millet, hep uzak blok blok. Sallandıkça kendinden geçmiş sınıflar hep tok. Fark var.